Evet, zorlu mücadele başladı. 11. sınıflarda A, B, D şubeleriyle 10A mücadele edecek. Yusuf, Yusuf, Yusuf çıkmadı. Orta. Evet, orada bir faul var ama dostluk kazandı. Dostluk kazandı orada. Köşe vuruşu. Evet, tribünler yine tıklım tıklım dolmak üzere tribünler. Gerçekten maç yayınını Bay Skor Tabela üstlendi maç yayınını. Skor Tabela kanalımıza yine ücretsiz abone olmayı unutmuyoruz. Muhammed, Miraç, Yasin, tekrar Miraç, vuruş kaleci. Kaleci Cemal, tekrar Yasin. Kafa vuruşu, out. Korner, köşe vuruşu. Bugün karşılaşmanın hakemi Nurullah Olgun. Nurullah Olgun karşılaşmanın hakemi. Korner kullanıldı. Korneri Yusuf Karaca kullandı. Out. Pardon, taç. Taç atışını şimdi Miraç kullanacak. Dakika 3, 0-0. Evet. Maç kadroları kalede Cemal, Mikail, Muhammed, diğer Muhammed ve Yusuf Karaca. 10A'nın kadrosu bu. Karşılarında 11 ABD şubesinde ise kimler var bakalım? Talip Bozkurt var, Miraç var, Yasin var, Murat var ve Hüseyin var. Kalede Hüseyin. Evet Yasin. Henüz gol yok. Kaleci Cemal. Evet, Cemal eliyle uzun bir top gönderdi. Miraç out. Out, out üstten. Videoya geçiyoruz. Evet, yine yanımızda Ahmet var. Ahmet Akkaş, Ahmet Burak Akkaş yanımızda bize yardımcı olacak maçla ilgili gidişat, hangi takım daha iyi oynuyor onlarla ilgili bilgi verecek. Talip'ten taca gitti Talip. Talip de gerçekten formunda Talip. Karşılaşmanın hakemi Nurullah Olgun. Ya gönderdi Cemal, kafasından döndü. Evet, Muhammed ve Mustafa geldiler onlar da. Hoş geldiniz. Evet, eyvallah. Yasin. Yasin kullandı Cemal. Çift elle gönderdi. Şimdi Miraç. Miraç geriye doğru Murat. Murat ekseni etrafında döndü. Verdi Miraç'a. Miraç çizgiden devam etti. Out mu? Taç. Tersine taç kullanılacak şimdi. Ona taçı kullandı. Mikail. Mikail'den Yusuf yetişemedi. Evet, Murat taç atışını kullandı şimdi Murat. Kafa vuruşu ve gol. Kafa vuruşu ve gol. Gol, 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 gol. Miraç, Miraç, Miraç. Özbekistan'dan transferi. 11'lerin 10 Özbekistan'dan transferi Miraç'tan gol sesi geldi. İlk gol. 1-0 önde 11'lerin karması. Yusuf.
Evet, orada bir faul gördük. Faul gördük. Taç atışını ona kullanacak. 1-0. 11'lerin karması önde. Şimdi topun karşısında Mikail. Mikail oldukça gerildi iyice. Mikail topa geldi. Mikail vurdu. Evet. Çok sert bir vuruş gelmedi. Yasin. Safter yine yanımızda. Safter herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Evet.
Mücahit. Gel.
Neyse videoda olmasın, konuşmayalım.
3 tane ver.
Sen bana döner verdin mi?
Görmedim, ben sana döner verdim.
Evet, Muhammed 1-0, dakika 5.
Verdim geçen gün.
Evet, havalardan henüz inmedi.
Geçen gün verdim.
Taç. Taç atışını şimdi kullanacaklar. Muhammed. Muhammed bıraktı orada. <laughs> Evet, çok enteresan bir taç kullanıldı orada. Kontrolünde, Hüseyin'in kontrolünde out açı. YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Oldukça sert bir vuruş.
Ve geldiler hocam, gol mü?
Out. 1-0 11 A, B ve D takımları şubelerinin karması.
Ve gol mü? Değil hocam.
Out. Tamam.
Orada bir top kaptırması geldi hocam.
Talip, Talip, Talip.
Hata geldi ve gol değil. Hocam orada bir top hatası geldi.
Evet.
Pas hatası.
Korner mi?
Yok hocam, serbest vuruş.
Yok.
Ha, korner galiba.
Evet, korner gelmiş.
Korner hocam, evet.
Paslaşarak kullanıldı kornerler.
Korner paslaşarak kullanı vurdu ve gol değil.
Evet, out, out, out. Miraç'ın sert bir vuruşu out'a gitti. <laughs>
İsimler benziyor hocam ve oradan aldı topu, hızlı çıktı hocam. Derken aldı. Oradan
Serbest vuruş, serbest vuruş kazandı orada. Faul var. Serbest vuruşu 10A kullanacak.
serbest vuruş.
Yok, 10A mı kullanacak? Dur bakalım.
Ona hocam.
Evet, 10A serbest vuruşu kullanacak şimdi.
Serbest vuruş.
Yusuf Karaca topun başında. 1-0'lık üstünlüğü var 11'lerin. 10A karşısında.
Taç. Taç atışını şimdi kullanacak ona. 1-0 skor tabela. Dakika 10. Son 5 dakika ilk yarıda.
Maç 1-0 devam ediyor ve gol olmadı.
Evet. Gole yaklaştı ama.
Taç.
Taç. Beraberlik için yüklenmeye başladı.
Ona yüklenmeye başladı hocam. Ve aldılar topu. Geliyorlar. Güzel bir çalım.
Geliyor gelmekte olan.
Ve taç. Taç. Güzel kalktı ama gol mü? Gol değil.
Korner. Korner. Yok, dışarıdan değil. Korner. Korneri kullanacak şimdi. Mikail'le ona. Hızlı kontratağa çıktı.
Geldi, hızlı geldi.
Kontratak. Evet Yasin.
Gol mü? Gol mü?
Yasin ve gol.
Gol.
Gol, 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 gol.
Gol hocam.
Yasin'in attığı golle skor tabela şimdi 2-0.
Gol hocam.
Evet. 11. dakikada ikinci gol geldi.
Ona yüklenmeye başladı ama
Evet, Yusuf'un vuruşu. Yusuf Karaca vurdu. Hüseyin. Hüseyin'den döndü. Hataylı Hüseyin'den döndü.
evet sanırım taç. Gol mü değil. Oradan güzel bir çalım geldi ona adam. Orada adam olsa vursa atar. Ve tekrar geldi 11. 11'ler geldi, gol mü?
Ters vuruş korner. Ters vuruş ve korner.
Savunmada defans çıkartıyor topu.
Köşe vuruşunu Miraç. Talip vurdu. Köşe vuruşu tekrar. Aynı noktadan ikinci kez köşe vuruşu kullanılacak Ahmetciğim.
Evet hocam.
Evet, öğretmenlerden de ilgi gösterenler var.
Yanlış bir korner atışı.
Karşıda öğretmenlerimizden Bahri hocamız burada.
Ve yetişemedi hocam. Topa taç. Orada bir pas hatası geldi. Vuruyor ve olmadı. Savunmaya çarptı hocam.
Savunmaya çarptı ve taca çıktı. Evet.
Taç kullanıldı.
Çekil oradan, geriye doğru gel. Geriye doğru çekil.
Ve gol!
Vuruş ve gol. Vuruş ve gol Miraç.
3 oldu. 3-0.
Miraç'la üçüncü gol. Üçüncü gol geldi, evet. Miraç tilki gibi mübarek.
3-0.
Oldukça hızlı.
11'ler 3, 10'lar 0. 11 oğlum. 12.
12 mi hocam arkadaşlar?
Kim? Onlar 11, 11, 11.
Kırmızılar 12 mi? 11, 11.
Serbest vuruş. Serbest vuruş.
11, 11. 11 diyor la Allah Allah. Hocam. Hocam şu kırmızılar var ya 12 mi?
12, 12. 12, 12. Onlar 12. 12 ABD. Pardon, ben yanlış söylemişim. 12'ler 12 ABD ile başta yanlış söyledik.
Ve serbest vuruş kullanılacak şimdi oradan.
10A sınıfı oynuyor. Serbest vuruş.
Çok kaldırdı.
Başında 11'ler demiştim. Maçın başında 11'ler demiştim ama yanlış söylüyorum, düzeltiyorum. 12'ler 12 A, B ve D şubelerinin ortak turnuvaya katıldığı. Çünkü yeterli erkek sayısı olmayınca out.
Değil oğlum.
Out.
Gol değil, out o. Korner kullanıldı ve kafa gol değil. Taç.
Yasin kafa vuruşu taca çıktı.
Korner taç kullanıldı. Pas biraz hızlı geldi ama onu telafi ettiler.
Galip.
Oradan 12'ler.
Oo! Allah korusun.
<laughs>
Kızımızın suratına çarptı. Evet, orada kızımızın suratına çarptı.
Yanağına çarptı hocam. Evet, suratına geldi.
Evet, çok büyük bir kaza oldu. Evet. Allah korusun.
Maşallah Emegara gibisin.
Taç atışı. İlk yarının son anları.
Taç atışı kullanıldı ve kaleci eliyle çıkarttı. Tekrar taç. Taç kullanıldı. Ve vuruyor kafa ama olmadı. Out.
Evet, 2 dakika kaldı, hakemden öğrendik süreyi.
Müsabakanın bitmesine 2 dakika kaldı. Oradan
İlk yarı, ilk yarı.
birinci yarının bitmesine 2 dakika kaldı. Okey. Yerden bir deneme ama olmadı. Girdi ve güzel bir çalım ve kaleci eliyle aldı.
Oyuncu değişikliği bu arada.
Korner.
Korner. Son dakikanın içerisine girdik ve karşılaşma 3-0. 12. sınıfların karması 3-0 önde. Tekrar korner. Son anlar artık. Gözler hakemde artık.
Birinci yarının bitmesine az kaldı.
Ve ilk yarı bitti mi? Hayır.
Dedi ve defans çıkartıyor ama.
İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Evet. Yer değiştiriliyor. İlk yarı bitti. Evet. İkinci yarı başladı. İlk yarı 3-0. 12'lerin karması önde bitirdi. 10A sınıfı bakalım geri dönüş yapabilecek mi Yusuf?
Ha? Kimin, onların mı?
Yusuf yaklaştı, olmadı.
Olabilir.
Muhammed.
Kale.
Vuruş ve gol.
Oradan büyük hata geldi ve gol.
Vuruş ve gol. Gol, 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 gol. Hocam gol.
Oradan çok büyük bir hata geldi.
Ne oldu? Dur bakalım.
Gol mü?
Gol yok dedi evet orada hakem.
Gol geçersiz mi?
Gol geçersiz evet.
Gol geçersiz. Maç tekrardan başladı. Orada bir çalım. Vuruyor ve olmadı.
Evet, out.
12'ler başlayacak şimdi.
Hüseyin Bilal.
Hocam oradan bizi doğru.
Aç.
Ha bak bak bak. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Orada iyi bir pas. Onlar. Taç hemen kullanıldı.
<laughs> Hüseyin'den müthiş bir o fiziğiyle topu ta karşı kaleye kadar attı.
Kornere
İlahi Hüseyin, sen çok yaşa Hüseyin. Evet, 3-0.
Out'a kadar attı hocam. Ve out. Haydi vur oradan. Hemen direkt kullanıldı. Arayı buldu geldi. Gol mü değil? Kaleci tutuyor. O topu tuttu.
Murat.
Oradan bir hata geldi.
Yusuf'un teknik kapasitesi oldukça yüksek, Yusuf Karaca'nın.
Haydi.
Evet.
Hocam 12'lerin boyu uzun olduğu için hocam.
Ben Abdullah daha önceki Fenerbahçe'de oynayan Gerson'a benzetiyorum. O çok gerçekten müthiş bir orta saha oyuncusuydu.
Evet hocam.
Gerson.
Hocam 12'lerin boyu biraz uzun olduğu için hocam onlara fırsat bırakmıyorlar hocam.
O ikinci yarı o oyuna dahil oldu onalarda.
Omuz vurup alıyorlar topu. Kaleci helal.
<laughs>
Kaleci oldu hocam.
<laughs> Aman ayağı sakatlandı Murat'ın. Güldük ama hakkını helal etsin. Sakatlık geçirdi orada Murat. Murat, Murat. Murat sakatlık geçirdi Murat. Evet Murat, Murat. Daha önceki ilk maçta da <laughs> Murat düşmüştü. Murat, Murat, Murat. Evet. Karşılaşmanın hakemi centilmence oyuncuyu kaldırdı.
Normalde hocam penaltı olur ama taç verdi hocam.
Ya orada penaltılık bir pozisyon yoktu.
Evet hocam. Bir şut ve gol değil kaleci.
Oo, kaleci Cemal başarılı. Cemal başarılı. <laughs> Üst ağlardan dışarı çıktı.
Taç kullanıldı. Gönderdi, gol vuruyor.
Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Mükemmel bir gol. Talip, Talip, Talip.
Gol 4 oldu.
Talip skoru 4-0'a taşıdı. Talip Bozkurt.
4-0.
Talip golü yazdı.
12'ler 4, onlar 0.
Talip, Talip, Talip.
Daha şu an onlar da hiç gol atamadılar hocam. 12'lerin kalesinde hiç gol göremedik. Hiç gol yemediler.
Taç. Kail. Yusuf Karaca.
Havaya kaldırdı.
Bir gün sakatlanacağım var ya sen var ya. Sakatlanacağım Murat.
Osman'ın çok büyük bir hata.
Evet gol. Orada büyük bir hata.
Çok büyük bir hata geldi.
Büyük bir hata geldi ve hatayı affetmedi.
Çok büyük bir hata geldi ve bu fırsatı ve bu
Cezayı kesti. Cezayı kesti. Cezayı kesti orada.
hatayı fırsata çevirdi 12'ler.
Evet, golün sahibi kim? Miraç. 5-0 oldu durum.
Bu hatayı fırsata çevirdi Miraç. Tekrar geldiler ve pas uzaklaştırdı ama taç.
Oldukça fizikliler 12'ler.
Evet. Fiziğin de burada çok önemi var.
Evet aynen.
Uzaklaştırdılar ve lay lay lay. Acı Muhammed. Defans.
Talip out.
Maç taçtan gol atarsak sayılıyor mu?
Sayılır, sayılır.
Oradan orada bir hata geldi, vurdu.
Talip burada out. Neyle çekeceğim?
Oradan hata geldi ama bu hatayı fırsata çeviren oldu. Değil, değil.
Gol müydü değil miydi?
Değil hocam, hayır. Gol değil.
Bakalım bakalım.
Değil oğlum, ne golü? Değil hocam.
Bir bakalım, VAR'a gidelim hocam.
Onlar hadi vur vur. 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 Olmadı. Ve 12'ler geldi, verdi pasını. Vurdu. Gol değil. Kalecide kaldı top.
Oo, kalecide.
Tekrar tekrar verdi. Tekrar vurdu. Kendi oyuncusuna vurdu.
Kendi oyuncusundan döndü, evet.
Taç.
Abdullah kullanacak şimdi.
Taç Abdullah kullandı. Kafa. Bir kafa uzaklaştırdı defans ve taç.
Çekilin oğlum.
Cay, cay.
Bu tarafa çekil.
Şuraya hadi lan taraftar şeyler. Aldı oradan 12'ler. Vurdu.
Korner.
Sekti.
Yasin'in şutu kornere gitti.
Korner kullanıldı. Kaleci uzaklaştırdı. Ve
Hüseyin'in kale oldukça rahat.
taç. Taç, taç. Taç kullanıldı. Hemen oradan döndü arkaya, hızlı döndü. Çekti, vurdu, olmadı. Tekrar vurma şansı olmuyor, olmuyor.
Talip vurdu.
Defansa çarpıyor. Top defansa çarptı. 10. Oradan bir çalım. Arayı buldu ama kaleci açıldı. Ve
Tamam, son 3 dakika kaldı. Skor tabela 5-0. Taç atışını Yasin kullandı şimdi. Murat uzun boyunun avantajıyla kafa vurdu ama olmadı.
kaleci eğil uzaklaştırdı defans. Defans vurdu, uzaklaştırdı. 12'ler topu aldı, ayağıyla vurdu ama kalecide kaldı top. Kaleci vurdu, kafayla vurdu, 12'ler geldi. Vurma şansı vurdu, gol değil. Orada top kaptırma. Topu kaptırdılar. Arayı buldu, vurdu, vur. Defans kaydı ama olmadı.
Dönerek vurdu ama Talip out'a gitti. Son 2 dakika müsabakada. Son 2 dakika 5-0. Skor tabela işte şu an skor tabelayı Yiğit tutuyor. 5-0.
Hocam bir sakatlık var galiba.
Evet, orada tribünlerde bir kırmızı kart gördük.
Dur da ayağımı kaçtı. Mücahit.
Kimya. Kimya merhaba Kimya.
Uy.
Ve gol, ve gol, ve gol, ve gol. Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Onlar 5-1.
Yusuf bugün çok iyi mücadele etti ve o bir golü, şeref golünü attı Yusuf.
Onlar 12'ler kalesinde bir gol görebildi.
Yusuf'u tebrik ediyoruz. Gerçekten çok iyi bir mücadele etti.
Yusuf şeref golünü attı.
Çok iyi bir mücadele etti takımı adına. Yusuf.
Takımın sırtında taşıdı. Vurdu ve kalecide.
Kaleci başarılı.
Kalecide kaldı. Oğlum gol.
Yusuf yine topun başında Yusuf.
Şampiyonlar Ligi maçı.
Biraz önce golü attı Yusuf.
Murat'a bak.
Taç. Kullanıldı bir kafa. Çıktı.
Evet,
Out. Out'a çıktı top.
son saniyeler artık. Son saniyeler Cemal.
Son dakikalar.
5-1 durum.
Bir orta. Kaptırdı.
Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Evet Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Gol. Şeref golünü attı Yusuf.
Harikasın be Yusuf be. Harikasın koçum, harikasın.
Yusuf. Takımını ayakta taşıyor.
Takımın adına ikinci golü de kaydetti Yusuf Karaca.
Takım arkadaşlarına moral veriyor.
Evet, bravo Yusuf. Bravo Yusuf, bravo Yusuf. Sen gururumuzsun Yusuf.
Takım adına çok önemli bir gol attı Yusuf.
5-2 skor tabela.
Durum 5-2.
Evet, Yusuf tekrar kaptı.
Tekrar top kaptırdı. Ama bu sefer 12'ler geldi, verdi, olmadı. Defansa takıldı. Tekrar geldiler, vur. Vur.
Taç.
Oğlum burası çok kirli ya.
Evet, her an maç bitmek üzere. Skor tabela 5-2.
Her an maç bitebilir. Taç.
Skor tabela 5-2.
Taç kullanıldı. Atıldı taç ama çıktı.
Evet, gözler artık hakemde 2 dakikalık uzatma.
12'ler 5, onlar 2.
2 dakikalık karşılaşmaya en az 2 dakika uzatma verildi. Mustafa'cığım merhaba.
Orada bir çalım, haydi.
Korakor bir mücadele.
Haydi. Taç taç.
Doğru doğru. Kullan Miraç, kullan Miraç, kullan. Miraç kullan.
Helal. Haydi uzaklaştırdı. Haydi. Top gelmedi.
Son dakikaya girdik artık 5-2.
Ve taç kullanıldı. Orada Esnemir var.
Son anlar. Vuruş ve gol.
Bir kafa gol.
Vuruş ve gol. Evet, mükemmel bir gol Yasin.
6-2.
Yasin skor tabelayı belirledi.
6-2.
Ve bu gol temdit golü oldu.
Maç bitti.
Ve bu golle maç bitti. Skor tabela 6-2.
İyi bir müsabaka oldu hocam. Tebrik ederim sizi.
Evet, aynen. Evet, kalabalığı da şöyle bir kalabalığı da çektikten sonra. Evet, kalabalığı çekelim şöyle. Evet.